Efendim ee, gelelim son dinleyicimizin sualine. Dinleyicimiz dedi ki Şafii mezhebinde abdest alırken her uzvu hatta şeyde de geçiyor namazda her rüknü ayrı ayrı düşünmesi gerekiyor. O ayrı ayrı düşünmesinden Murat zaten abdest alırken yani emir olarak bu uzuvları yıkamam lazım. Kalbinden bunları düşünürse. Abdest alacağını bilirse. Bilirse. Namazda da kıyam, rükû, secde, bu rükünleri, kıraat bunları aynı şekilde kalbinden aynı şekilde düşünürse başka şeyin kalbine gelmesine veya düşünmesine fırsat vermez. İmam Şafi Hazretleri işte adı böyle. Bu diğer aynı şekilde mezheplerde de var. Ama İmam Şafi Rahmetullahi Aleyh farzdır buyuruyor. Dolayısıyla bu şekilde yapınca iş olmazsa zoraki olarak da olsa nefsin girmesine mani olursun. Çünkü e, mesela kitaplarda ibadetler anlatılıyor. Or senede bir defa geliyor farz olan oruç. Zekat senede bir defa. Hac ömründe bir defa. Ama namaz her gün. Bunun için namaz e, hakkında ehl-i sünnet alimlerinden bazıları namaz eşittir, imandır buyurmuşlardır. Ve ayet-i kerimede namaz insanı kötülüklerden, fahşadan alıkor buyuruluyor. Dolayısıyla ama o din büyüklerinin kitaplarında bildirdiği şekilde kılınan namaz insanı pahşadan, kötülüklerden alıkoyar. Yani herkes görsün, herkesin yaptığını ben de yapıyorum. Adet olarak yapılanların bir faydası olmaz. Borcunu ödemiş olur. Ama bildirilen o manevi faidelerine kavuşması katiyen olmaz. Şimdi namazda çok hassas olduğu için şey, e, şeytanla nefis de e, hele nefis mesela diğer ibadetlerde yokmuş ama namazda allah Teala rahmet eylesin hemen abilerde toplantılarda sık sık anlatır, anlatırlardı. Bilhassa namaza ka, e, öbür ibadetlere de karşı da namaza daha çok karşı nefis bilhassa namazın secdesine orada duman oluyor. Çünkü gidiyorsun başını yere koyuyorsun ya benim gibi adam yere mi koyacak başını benim gibi adam. Böyle benim gibi. Allah Teala muhafaza buyursun e, nefsi kırmak için dolayısıyla İmam Şafii Hazretleri yani namazda her rükna hatırlaman lazım kalbinde tutman lazım evli tutunca hiç olmazsa nefsin ve şeytanın getireceği vesveseler karşı kapıyı kapamış olursun zor bir şey değil o hani nasıl yapacağım efendim nasıl bir kalbinde bulunacaksın bu kadar yani şu anda kolumu yıkıyorum başımı mesediyorum ayaklarımı yıkıyorum o kadar yani daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.